iki bin yirmi iki Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Yılın İnovatif İmalat Sanayi Markası KAM A Ş alacak ödülü ve ödülü almak üzere Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Reyhan Çağla Baykam'ı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Bu sahne çok güzel olmuş değil mi? Çok havalı bir giriş yapılıyor buraya. Benim de çok hoşuma gitti. Ee, birkaç kelime söylemek isterseniz size bir mikrofonu vereyim.
İsterseniz ödülü de verelim. Ödül elindeyken yapsın konuşmasını.
Öncelikle herkese güzel bir gece diliyorum. Ee, Bu ödülün gerçek sahibi tüm KAM çalışanlarımız başta olmak üzere her zaman arkamda olan sevgili ailem ve bu güzel organizasyonu gerçekleştiren herkese çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en büyük prekast betonarme yapı üreticisi olan ve fabrika fabrikası olarak bilinen KAM adına bu ödülü aldığımdan dolayı çok mutluyum. Tüm iş arkadaşlarımız için bu ödül oldukça motive edici olacaktır. Biz kırk yılı aşkın süredir üretim yapan bir şirketiz ve daima inovatif çözümler bularak üretmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.